Hemen ardından gelen evre ise, yani üçüncü kısım, ne yapacağına karar verememektir. Bazı insanlar artık bu kısmı atlamış ve kişisel gelişim kitaplarının gazlamasıyla hayatını yeni bir yön vermiş, yepyeni kararlar almış olabilirler. Yaşam gurularının öğütleriyle silkinip ayağa kalkmış, Ferrari'sini satan bir bilge edasıyla yaşamın sırrını çözmüş olabilirler. De ben o kitapları kıçımı bile silmem affedersin. Ferrari'yi satmış. Lan madem o kadar bilgesin, hayrına vereydin be adam. Ya da ne bileyim, belki de onlar haklıdır. Ama ben o kadar güçlü değilim be abi. Bu yüzden de bu evreyi ana kucağına sığınarak geçirmeye karar verdim. Anne evi gibisi var mı be? Oh mis. Ayrıca kusura bakma Aylacığım ama dünyanın en güzel taze fasulyesini benim annem yapar. Annem benim. Benim annem. Süper annem.
Aa Ersan ne oldu?
Ne ne oldu? Geldim işte.
Gel gel tabii de. Yeni gittin diye ben.
Öylesine esti geldim. Fasulye mi yaptın sen?
Yo kabak vardı. Yapayım hemen.
Yaparsın sonra.
Bir şey var ama sende. Moralini mi bozdular?
Yok bir şey ya. Anlatırım sonra.
Ne?
Anne bağırma ya.
Ama ben sana dedim. Basacaktın nikahı Ayla'ya. Olur mu öyle be çocuğum? Hangi kız ister nikahsız dost hayatı öyle? Ah Ersan'a. Ah Ersan'a. Dinlemedin lafımı be ya.
Anne.
Kaç senedir kapatma gibi evin içinde. Evlenseydiniz böyle olmazdı. Ah Ersan'a. Ah Ersan'a. Dinlemedin lafımı.
Anne bak vallahi kalkar giderim ha.
Git. Git ne bok yersen ye. Ne kapı orada. Sıkıya gelince kaç tabii hemen. Köpeksiz köyün değneksiz çobanı gibi. İyice ipini başağını sal istiyorsun sen. İster mi gül gibi kız böyle rahatlık? Hayır canım. Görücü usulü değil bir şey değil. Kaknem değil, çirkin değil. Türkan Şoray gibi kız. E siz seviştiniz de şey yaptınız. Ne diye evlenmiyorsun da? Geçtim evlenmesini. Çocuk için bile geç kalındı. Tohuma mı kaçacaktın illa? Onun beklettirdin kıza bu kadar zaman.
Şş, bana bak. Kahpeye, orospuya gönül düşürdün de ondan mı sıktın kızın canını?
Ah! Of!
Bak sinirden başımla mideme vurdu. Ey.
Ben biraz çıkıyorum, geç gelirim.
Git git. O boklu şenolunla anca bira içsen. Sebebim olacaksın sen benim sebebim. Bana bak. Eğer bu işi düzeltme. Andolsun ki giyerim mantomu, binerim şuradan. Ben kendim giderim İstanbul'a kızla konuşmaya.
Ne diyeceksin? Allah sen ne diyeceksin?
Derim ben. Böyleyken böyle derim. Senin kıymetini bilemedi benim eşek kafalı oğlum derim. Lisanı münasiple konuşmayı senden öğrenecek değilim.
Geldik dördüncü kısma. Ayaklarının götürdüğü yere git. Tabii bu yer neresi olur şaibeli bir durumu. Paran olsa atlarsın bir uçağa, Yunan adaları senin, Paris benim, gezer kafanı boşaltırsın. Ya da ne bileyim Zanzibar'a gidersin mesela sırf söylenişi güzel diye. Yani olmayınca da işte böyle yel yepelek tabana kuvvet. Ayrıca canın Bandırma'da ayakların nereye kadar götürecek ki seni? Bir otobüse atlayıp anca Erdek'e gidersin be ya. Dön lan önüne.
Hüseyinler nerede abi?
Onlar gelmeyecekler. Davet etmemişler, ne yapsınlar be?